Hiçbir zaman bir sevdiğimi bir diğerine tercih etmedim. Yaşamak istiyorsan ikisini de bırakacaksın.
İkimiz de kadere hükmetmek isteyen adamlarız. Kaderi seyredelim bakalım. Bize ne diyecek?
Adamlarına söyle müdahale etsinler.
<laughs> Sen beni öldürmek isterken sana bu iyiliği neden yapayım ki?
Yaşamak için.
Sen nasıl bir insansın? Hiçbir şey olmamış gibi bir de evime girip çıktın.
Ben senin babanı öldürmek istemedim. Bana ateş etti, ben de ona ateş ettim.
Babam kendini senden korumak için ateş etti.
Babam bizden kaçıp emrinde çalıştığı adamlarla gitmek için ateş etti.
Bıraksaydın kaçsaydı. Kaçmasın diye öldürmem mi gerekiyordu?
Ben yapmam gerekeni yaptım. Sen de yapman gerekeni yap. Bu iş bitsin gitsin.
Benim de elimde silah var. Ben de abine ihanet ettim. Elinde silah olsa beni de mi öldüreceksin?
Ara ve durdur diyorum sana.
İhtiyarların başkanını istiyorum senden. Sen benim dediğimi yap, ben de senin istediğini yapayım.
Kafasında silah olan sensin. Pazarlık yapmıyorum.
Elinde silah olan senin karın. Karşısında olan da senin arkadaşın. Ben yine de pazarlık yapıyorum. Bence bu iyi anlaşma.
Anlaşma falan yok.
Anlaşma yoksa karını da arkadaşını da unut. İhtiyarların başını da nasılsa ele geçireceğim.
Siz nasıl Polat Alemdar'a yardım edersiniz?
Niye etmeyecekmişim? Adam gelmiş ne yapmış? Konferansı dinleyip gitmiş.
Bir yere falan gittiği yok. Aron Feller'i asansörde kıstırmış.
Ne? Ben oteli terk ettiğini biliyorum.
Ünsal, çok tehlikeli bir oyun oynuyorsun.
Hemen müdahale edelim.
Asansör adamlarının elinde.
Asansöre biz giremiyorsak girecek bir şey buluruz.
Dur!
Efendim, adam hareket ediyor. Emirlerinizi bekliyoruz.
Sana silah doğrultacak değilim. Ya tetiği çek ya silahı indir. Soyadını taşıdığın adamı yeterince üzdük.
Ben üzmedim.
Ben de babana ihanet etmesini söylemedim. Yenge, takip ediliyoruz. Silahı indirmeden arabaya bin. Sanki başka bir yere beni götürüyormuşsun gibi.
Bugüne kadar beni kandırdın yetmedi değil mi?
Bir saattir namlunun ucunda duruyorum. Şimdi mi kandıracağım seni? Seni oyuna getirdiler. Kim getirdiyse de burada. Benden sonra seni de öldürecek.
Göreceğiz.
Yenge, elimi belime atıp silahımı çıkaracağım. Sana bir şey yapacağımı düşünme. İkimiz de dürbünün ucundayız.
Çek elini belinden. Çek diyorum.
Yenge sakin.
Çabuk çabuk yürü yürü yürü. İn arabaya yürü. Çabuk yürü. Gir. Gir içeri.
Eşin seçimini yaptı. Sıra sende. Arkadaşını yaşatabilirim. Tabii ki eşini de. Ya bana ihtiyarların başını getirirsin ya da...
Usta! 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 Usta!
Açın kapıyı! Açın kapıyı!
Ne yapacağız ortak? Sıkacak mıyız?
Açın!
Gelenin kim olduğuna bağlı ortak.
Kapıyı! Kapıyı açın! Açın dedim!
Hı, amcanın oğlu gelecek değil ya.
Açın kapıyı!
O zaman sık. Ne diyeyim ortak?
Bırakın silahları!
Dayı oğlu gelmiş. Mecbur bırakacağız ortak.
Çıkın dışarı. Arayın şunları.
Bizimle gelecek. Gelmeyecek. Çabuk çabuk şuraya. Doktor tak şunu. Polat. Polat iyi misin? Polat. Polat.
İyi misiniz?
Gazı siz mi attınız?
Türkler müdahale etti efendim.
Nasıl müdahale etmelerine izin verirsiniz?
Efendim, Polat Alemdar sizi öldürecekti.
Polat sizin gibi geri zekalı mı?